Merhaba gençlik, bugün ben sizlere her şeyin yeni olduğunu göstereceğim ama bu işler kolay değil. Tabii ki arkamda şu anda mavi şey gördükten sonra şaşırdım, ne yapıyor lan bu falan. Ee, evet, dediğim gibi bunlar benim yeni arka planım. Demedim aslında da, neyse. Ee, hemen videonun asıl konusuna geçelim. Videonun asıl konusu e, bugün ben takılmaca yapacağım. Yani takılmaca derken öyle böyle bir şeyler yapacağım. Ve bunun sonucunda size yeni intromun ve yeni outromun nasıl olduğunu göstereceğim ve bunların hakkında size bilgi vereceğim. Hemen başlayalım. Bu ses ne böyle? Neyse. İlk olarak hemen intromuza geçelim. Introyu hemen sizlere şöyle bir göstereyim. Evet arkadaşlar, bu daha demin izlediğiniz intro benim kanalıma ait. Evet, dediğim gibi bu işler kesinlikle kolay değil. Neyse. Daha demin gördüğünüz zaten intromu. Bu introyu bilgisayarda yapmıştım. Bilgisayardan telefona indirmek bir yılımı sürdü. Ne bir yıl değil de aslında birkaç aydır nasıl yapacağımı bilmiyordum. Birkaç aydır nasıl yapacağım, nasıl yapacağım, nasıl yapacağım diyordum. Neyse neyse neyse. Şimdi e, bu introda kullandığım şarkının adı Freeway. Yani F R E E W A Y. İşte şimdi bir de outro'mu göstereyim. Outro'm el yapımı, bilgisayarda yapmadım. Çünkü bilgisayarda yapmak çok zahmet gösteriyor. Ve hemen geçelim. Evet arkadaşlar, daha demin outro'mu da izlediniz. En son outro'mu yaparken çok emek harcamamıştım. Bir kuzenimin doğum gününde yapmıştım. Yani o kadar emek sarf etmiyorum. Zaten benim bir videomda da görmüşsün, görmüşsünüzdür. Intromu ve e, outro'mu size seçmenizi söylemiştim. Bu sefer hiç seçtirmeden kendim bir tane yapıverdim. Ve bu intronun diğerlerinden daha güzel olduğunu düşünüyorum. Bu introda kullandığım şarkı çok bilinen bir şarkı ama bilmeyenler için söylüyorum. O M F G Hello. Hello nasıl yazılıyor bilmiyorsanız artık bir İngilizce öğretmenine gözükmeniz gerekir.
Neyse şimdilik e, bütün her şeyi göstermediğime göre göstereceğim daha şeyler var. Mesela mesela size göstermediğim, yani çektiğimde daha göstermediğim videolar var. Bunlardan size bir klip yaptım ve hemen size onu göstereyim.
What is your name?
My name da U V V V O N T V V O V V Osas.
Gece gölgenin altına bak bir de dön.
Olmadı oğlum, ne diyorsunuz? Sesini aç, sesini aç.
Açılmıyor lan.
Açacağız burada.
Telefonu yaklaştır biraz. Abi müzik açar mısın? Dur açma abi.
Başlıyorum.
Aç abi aç.
Gece gölgenin rahatına bak bir de dön, kaderimin bahtına yar. Seni düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak. Aldı dünya çantasını gidiyor bıraktı bize fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına bir de gel tat kalbimin bombasını. Adaleti koyduk ortasına, dön dedi döndük voltasına. Fakir paradan haberi yok ama zenginin meyvesini koy ortasına. Hadi, hadi gönlümü vurduğunda söyle kim kimin umurunda. Yılan yatıyor boynunda, bir öpücük kondur boynunda.
Bir erken söyle.
Başımda, kanter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa. Biraz dur başucumda, kanter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa. Sabah gecenin üstünden, üstüne düştük üstünden, üstüne düştük küskünler, gece küskünler. Kalem kağıt almışsa, güneş geceyi sarmışsa, ölüm kapıda durmuşsa, ecel sonumuz olmuşsa, gece gölgenin rahatına bak bir de dön, kaderimin bahtına bak yar. Seni düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak. Aldı dünya çantasını gidiyor bıraktı bize fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına bir de gel tat kalbimin bombasını. Adaleti koyduk ortasına, dön dedi döndük voltasına. Fakir paradan haberi yok ama zengini meyvesi.
Ya gidiyor bu gidiyor nereye kadar?
Hadi gönlümü vurduğunda söyle kim kimin umrunda. Yılan yatıyor koynunda, bir öpücük kondur boynunda.
Gece gölgenin altına gidiyorum kadar matena. Şimdi şöyle ancak merkezin bakalım ne açılsın gidiyor.
Bitti lan, bitti. Bittim ben. Aa! Slenderman'ı arıyoruz.
Slenderman. Slenderman. Seni yer. Slenderman, Slenderman.
Orada! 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 Oha! Oha!